Şimdi sekiz bin beş yüz altı T L iş dünyası için, çalışanlar ve işveren için ne demek bu? Biraz siz bize şimdi detayları verin Mert Bey.
Biz yayın öncesi beklediğimiz rakamlardan biri olduğunu söylemiştik.
Evet.
Beklentinin de üzerinde bir rakam olduğunu az önce konuştuk. Siz yayını kapatmadan bir cümle söylediniz aslında. Dediniz ki niye bu kadar önemli? Asgari ücretlinin sayısı ne kadar Türkiye'de diye. Aslında buradaki en önemli nokta bu. Avrupa ülkelerine baktığınız zaman asgari ücret bu kadar önemli değil. Çünkü bu kadar asgari ücretli çalışan yok. Hı hı. Ve ülkemizde hep konuştuğumuz şimdi yüzde elli dört nokta beşlik bir zam var. Aslında diğer milyonlarca çalışanın da gözü kulağı bu asgari ücret zammında. Neden? Çünkü işveren de bu zam oranına göre diğer çalışanların zam oranını belirliyor. O yüzden de hep e, tartışılır, hep de sorulur bu. E, diğer ücretlere de aynı asgari ücrete yapılan zam oranı yapılmak zorunda mı diye işverenin böyle bir zorunluluğu yok biliyorsunuz ama tabii bu rakam baz alınarak aslında diğer çalışanların da ücretlerinin zam oranları belirleniyor.
Tabii.
O yüzden aslında sadece asgari ücretlileri değil, milyonlarca çalışanı ilgilendiren bir rakam oluyor. Şimdi diğer taraftan tabii ilk başta sekiz bin beş yüz liralık net bir rakam geldi. Ancak tabii burada zam oranı üzerinden yüzdelik dilimden konuştuğumuz zaman burada altı liralık bir fark oldu. sekiz bin beş yüz altı liralık net bir asgari ücretimiz var. O da brütte on bin sekiz liralık bir rakam ediyor. Çalışma hayatı için düz bir rakam oldu. Ee, o yüzden de kolay hesaplamalar olacak. Peki nelere etkiliyor? E, günlük S G K artık üç yüz otuz üç lira elli yedi kuruşluk bir S G K rakamı var. Günlük minimum ödenecek. Diğer taraftan aylık tavanı artık yetmiş beş bin liralık bir rakam oldu. Üst düzey yöneticiler için, çalışanlar için artık ciddi bir S G K rakamı olacak karşımızda. İşveren maliyetini bir kez daha söyleyelim isterseniz. on iki bin iki yüz elli sekiz lira normal sigortalı çalışan bir kişinin işveren maliyeti on iki bin iki yüz elli sekiz lira olacak. Bu arada sosyal güvenlik destek primine tabi çalışan dediğimiz, yani emeklilerin çalışması halinde, ki bu da çok tartışılan bir durum. E Y T kapsamında bir düzenleme gelecek mi, bir teşvik gelecek mi noktası. Burada hala S G D P'li çalışan yeni asgari ücretle yine normal çalışandan daha fazla maliyetli olacak. on iki bin dört yüz elli sekiz liralık bir işveren maliyeti karşımızda olacak. Diğer taraftan işverenleri ilgilendiren bir Bağkur primleri var, düzenli ödemek zorunda oldukları. Bu rakamda üç bin iki yüz elli iki lira yirmi dokuz kuruşluk bir Bağkur primi karşımıza çıktı. Hı hı. Bu arada tabii sekiz Kasım'da yayınlanan resmi gazetede ve yürürlüğe giren e, biliyorsunuz e, yemek yardımları ile ilgili bir konu vardı. Vergiden ve S G K'dan muafiyet sağlayan yemek yardımları gibi rakamlar vardı. Bunlar da asgari ücrete bağlı bir parametre olduğu için günlük yemek istisnası yetmiş sekiz lira doksan dokuz kuruş oldu. Aile yardımı yine asgari ücretin e, onda biri olduğu için bin liralık bir aile yardımı, çocuk yardımı da çocuk başına iki yüz lira on dört kuruşluk bir aile yardımı karşımızda oldu. Diğer taraftan yine çalışanlarımızın en çok merak ettiği işsizlik maaşı ne kadar oldu biliyorsunuz.
Evet.
Asgari ücrete bağlı bir parametredir işsizlik maaşı. En düşük asgari ücretin yüzde kırkı, en fazla ödenen de asgari ücretin yüzde seksenidir. Yani dolayısıyla dört bin iki liralık en düşük işsizlik maaşı, en yüksek işsizlik maaşı İşkur tarafından ödenecek maaş da sekiz bin iki lira oldu.
Hı hı.
Yine milyonlarca vatandaşı ilgilendiren genel sağlık sigortası kapsamında, yani sağlık hizmetlerinden yararlanabilmek için vatandaşın ödediği genel sağlık sigortası primi kaç para oldu? O da üç yüz lira olacak iki bin yirmi üç itibariyle, eğer Temmuz ayında tabii ekstradan yeniden bir komisyon toplanmazsa, yeniden bir asgari ücret belirlenmezse bu rakamlar iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar uygulanacak. Tabii o kadar fazla parametre var ki çalışma hayatının içerisinde bunların hepsini açıklamayalım, tablolarla zaten veriyoruz.
Evet. Hı hı. Belli başlılarını versek özellikle zaten.
Burada tabii en önemli noktalardan bir tanesi,
Hı hı.
evet, en önemli noktalardan bir tanesi sizin az önce değindiğiniz, yani enflasyon rakamının üzerinde çok durdu Cumhurbaşkanı. Ee, yıl sonuna, yıl, yıl ortasında yüzde otuz, yıl sonunda da yüzde yirmilik bir rakam e, öngörüldüğünü söyledi, hedeflendiğini söyledi. Tabii bu rakamlar eğer gerçekleşirse tekrar iki bin on altı iki bin yirmi iki arasında biliyorsunuz biz tek tip bir asgari ücret uyguladık. iki bin yirmi iki yılında bir istisna uygulandı. Olağanüstü durumdan dolayı tekrardan komisyon toplanarak bir ara zam belirledi. Ee, az önce de söyledim, Cumhurbaşkanı buna bir yeşil ışık yap-, yaktı. Dedi ki evet, olağanüstü bir durum olursa yine işçimizi, sigortalı çalışanlarımızı enflasyona karşı koruruz ve bu düzenlemeyi tekrardan asgari ücret komisyonunu toplarız dedi. Aslında bizim sadece bir rakam beklentimiz yoktu. Cevap bekleyen bazı sorular vardı. Yani Ocak, Temmuz mu olacak yoksa yeniden iki bin on altı iki bin yirmi iki arasındaki uygulamaya mı dönüyoruz? Evet, aslında şu an iki bin yirmi üçte tek tip bir asgari ücret uygulayacağız. Olağanüstü şartlar olursa Temmuz'da tekrardan toplanacak. Tabii burada hem işçi tarafının hem de işveren tarafının bazı beklentileri vardı. Asgari ücret desteğinin yükseltilmesi, yani işveren maliyetinden e, bazı devlet desteklerinin verilerek işveren maliyetinin düşürülmesiyle ilgili bu konu konuşulmadı.
Hı hı.
iki bin iki yılından bu yana vergi dilimleri arasında e, işçiyi biraz e, ezen bir durum oldu.
Evet.
Vergi dilimleri, evet, asgari ücrete kadar olan kısımda vergi dilimi, e, vergi istisna tutuldu geçen sene itibariyle ama iki bin iki yılında birinci ve ikinci basamak arasında on yedi kat fark varken iki bin yirmi iki yılında bu fark beş katına kadar düşmüştü.
Evet.
Yani gelir vergisi dilimlerinin arttırılmasıyla ilgili bir talep vardı. Şu an bu taleplere herhangi bir cevap verilmedi.
Peki.
Ee, bu soru işaretlerinden bir tanesi yalnızca Temmuz ayının e, uygulamasıyla ilgili bir cevap verildi. Diğer bu beklentilere, bu soru işaretlerine şu an herhangi bir cevap verilmedi. Hem Cumhurbaşkanımız hem de Çalışma Bakanımız tarafından.
Şimdi Mert Bey, e, kapatmadan hızla şunu da sorayım. Tabii şimdi memur ve emeklilerde sıra değil mi? Yani bir yandan E Y T'lilerin de bir hani e, bekleyişi var ama o başka bir e, çalışmanın ürünü.
Evet, evet.
Şimdi ocağın ilk haftasında e, Aralık ayı ve sonuçta iki bin yirmi ikinin enflasyon oranı belli olacak.
Evet.
O oranla birlikte memur maaş ve emeklilere yapılacak zammı e, daha net bir şekilde göreceğiz herhalde. Orada beklentiniz nedir?
Evet. Şimdi tabii burada e, memurların, emeklilerimizin e, aslında sevindiren bir rakam olduğu yine asgari ücrete yapılan bu zam.
Hı hı.
Çünkü şu an ortalamada tabloda Kasım ayı verilerini dikkate aldığımız zaman e, tabii Aralık ayı enflasyon rakamı üç Ocak'ta açıklanacak ve biz hem memurlarımıza hem de emeklilerimize yapılacak zam e, oranı o gün belli olmuş olacak. Ama tabii şu anki şartlarda bugün Kasım ayı enflasyon verileriyle rakamı hesapladığımız zaman maalesef karşımıza yüzde on yedilik, yüzde on sekizlik bir zam oranı çıkıyor. Şimdi yüzde elli dörtlük bir asgari ücret zammı olduğu zaman yüzde on yedinin ne emeklimize ne de memurumuza kafi gelmeyeceği çok aşikar bir tablo olarak karşımıza duruyor. Hı hı. Şimdi burada bir refah payı verilmesi veya burada farklı bir uygulamayla, farklı bir rakamla ek bir e, zam verilerek burada asgari ücrete yapılan bu zama yaklaştıracaklar diye bir umut ışığı belirdi aslında. E, o yüzden bu zam oranı yalnızca aktif çalışan sigortalılarımızı değil, hem memurlarımıza hem de emeklilerimize yapacak bu zam oranı ile ilgili ve şu an dediğim gibi hesaplaması oldukça düşük gözüken bu zam oranını e, arttıracak ve bir refah payıyla, bir düzenlemeyle e, o rakamın da artacağını bekliyoruz.